Lan! Oğlum siz daha yatıyor musunuz ya? Lan! Oğlum kalksanıza.
Ne oluyor lan sabah sabah?
Ne oluyor lan? Ne oluyor ya?
Allah Allah.
Oğlum saat kaç olmuş hala yatıyorsunuz ya? Arda kalk sen işe git. Mehmet Ali sen de git bulaşıkları yıkarsın.
Ya tamam oğlum, ne bağırıyorsun ya?
Ay ben böyle işin ya.
Lan sizin gibi çocuğun ya.
Abi sıçaydın ya.
Bokunu çıkardın kanka ya.
Oğlum siz daha burada mısınız lan? Arda ben sana işe git demedim mi?
Kanka bana git işe dedim. Ben de gittim işedim.
Mehmet Ali ben de sana bulaşıkları yıkarsın dedim.
Sen bana bulaşıkları yıkarsın dedin. Ben de gittim yıktım.
Oğlum yeter lan yeter. Bundan sonra bu grupta ne dersen benim sözüm geçecek. Bu gruba bundan sonra ağırlığımı koyuyorum.
Hadi.
Lan kalksanıza.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Ne oldu lan? Kayıt. Kalk.
Oğlum siz daha yatıyor musunuz ya?
Çok güzel bebeğim, çok güzel.
Evet.
<laughs>